Merhaba arkadaşlar. Günaydın. AKBÜK Mahallesi'ndeyiz. Sinan dış cephesini çekerken ben de size böyle kısaca bir bilgi vereyim. Gerçekten ee, çok güzel bir villa. dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşuyor. Ama e, AKBÜK içi, sitesinin içerisinde, yani AKBÜK bölgesinde bulunan en geniş bahçeli villalardan bir tanesi. Genelde YouTube üzerinde bahçe geniş olsun diyorlar ya, ama gerçekten geniş bir bahçeye sahip. iki yüz elli metrekare arsa payına sahip değerli arkadaşlar. Villa tanıtacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu anda villanın önündeyim. Otopark girişinin tam önündeyim. Gayet de güzel bir begonvil çiçeğiyle böyle otoparkın üstünü kapatmaya çalışmışlar. Giriş kapısından girdiğimizde yani sürgülü kapı, istenilirse otoparkınızı buraya koyarsınız. Yerden yüksek bir veranda alanımız var. Az da olsa ön tarafta bir bahçe alanımız var. Zaten e, yan tarafta yani müteahhit firma birini kendine, birini de satmak için yapmış. Yan tarafta da kendisi oturuyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere otoparktan sonra çok geniş bir bahçeye sahip değerli arkadaşlar. Ee, tabi burada e, denize mesafesi bir, bir kilometreden fazla, yani bin iki yüz metre değerli arkadaşlar. bin iki yüz metre denize mesafesi var. Burada istenilirse güzel bir yüzme havuzu yapılabilir. Arkaya doğru da bahçemiz gidiyor. Tabi dış cephesinde de ses ısı yalıtımı mevcut. E, bölgeye baktığımız zaman e, fiyatlar şöyle, yani sekiz buçuk, dokuz, on, on bir milyona kadar çıkıyor. Ancak bu güzel evimizin fiyatını hemen söylemek istiyorum. altı milyon beş yüz bin liradan pazarlıklı değerli arkadaşlar. altı milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı. Hemen şöyle etraflıca bir bakalım. Yan tarafta da dediğim gibi kendisi oturuyor. Ee, bahçeye biraz daha yeni e, toprak dökmüş, e, gübre falan atmış. Bahçede şu anda görünürde bir şey yok. Ama burada da bir bakım lazım. Sanırsam bir zebze, meyve bir şeyler ekmiş. Tabii fazla sizin zamanınızı almadan hemen evin içerisine girmek istiyorum değerli arkadaşlar. Dediğim gibi dört oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşuyor. Özellikle üst katta, teras katındaki deniz manzarası harika. Ancak şu bilgiyi de vermeden duramıyorum. Buradan ta o büyük çam ağaçlarına kadar hiçbir şekilde yapılaşma yok. Önü park değerli arkadaşlar. Ee, yani parka cepheyiz. Aynı zamanda e, deniz manzaramız da çok güzel. Şimdi çelik kapıdan içeri girdiğimizde salona girmiş oluyoruz. Tabii koyu renk laminat parke döşenmiş gördüğünüz üzere. E, beyaz e, lake malzemeden de süpürgelik yapmış. Tavanlarda yine alçı çalışması var. Led ışıklar ve spotlar var. Ön tarafta veranda alanına çıkış için sürgülü kapı vermiş. Buradaki pencerede sabit pencere konulmuş ışık aydınlatma için. Yani aşağı zaman belki alan işgal ediyor diye sabit koymuş.
Gayet güzel bir salona sahip değerli arkadaşlar. Ön tarafta dediğim gibi o araçların park ettiği yerde ağaçlara kadar tamamen e, açık alan. Burada bir, bir bilgi daha vermek istiyorum. Buraya merdiven altında tuvalet düşünülmüş aslında. Gideri hazırlanmış ve suları konulmuş ama koymamış. İstenilirse buraya bir, bir duvar örülüp tuvalet alanı yapabilirsiniz. Bence birçok kişi de şikayet ediyor ya giriş kısmında salonda tuvalet mi olur? Ama isterseniz kiler olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de oraya e, yüklenici firma size bir tane tuvalet yapabilir diye düşünüyoruz. Öyle de konuştuk. Ayrı mutfak demiştik değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan e, mutfak kısmına geçiyoruz. Mutfak kısmına geçtiğimizde zemin dö- seramik döşemesi var. Alt kısmı antresit renk, üst kısmı da e, akrilik malzeme, beyaz malzemeden yapılmış. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz yeri burada düşünülmüş. Aynı zamanda bulaşık makinesi yeri burada. Çelik evye, granit tezgahımız mevcut. Çamaşır makinesi hem burada hem üstteki banyolara yerleştirilmiş. Buzdolabı da burada. Burada da sürgülü kapı vermiş bahçeye çıkış için. Biraz hızlı konuşuyorum, kusuruma bakmayın çünkü işlerim çok yoğun değerli arkadaşlar. Sizleri de videosuz bırakmak istemiyorum. Didim'in her bölgesine hakim olmaya çalışıyoruz. Her bölgesini sizlere tanıtmak istiyoruz. Didim'le ilgili sizi bilgilendirmeye çalışmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Birinci katımızı, bahçemizi tanıttıktan sonra yukarı doğru çıkacağız. Bilecik beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış değerli arkadaşlar. Beyaz alüminyum korkuluklarla korkuluklarımız yapılmış. Tabi elektriği açamadığım için sensörlü spot lambalarımız da var. Ee, gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Şimdi üst kata çıktığımızda ufak bir hol alanımız var. Üç kapıya bölünüyor. Sağımızda solumuzda odalar var. Karşı taraftaki de banyo. Hemen ilk odamıza geçiyoruz. İlk odamıza geldiğimizde değerli dostlar gayet güzel, geniş, ferah on üç metrekare bir yatak odası. Ee, gene tavanda e, alçı çalışması var. Tavan yüksekliği gerçekten çok yüksek, yani yaklaşık üç metre yirmi santim düşürdüğü halde gene yüksekliği çok güzel bir şekilde duruyor. Tabii birinci odamız bu şekilde. E, ikinci odaya geçmeden genel banyomuz var değerli arkadaşlar. Genel banyoya geldiğimizde inanılmaz büyük koyu, koyu renk seramik düşünülmüş. Granit seramikler kullanılmış. Şöyle devam ediyoruz. Duşakabin e, müşterinin tercihine bırakılmış. İstediği rengi yapabilir. Burada sürgülü kapı. Tabii vitrifiye malzeme son derece kaliteli. Burada duvarın içerisinde nişler yapılmış. E, gömme rezervuar ve klozetimiz burada. Beyaz Hilton dolabı, aynamız mevcut değerli arkadaşlar. İnanılmaz büyük. Çift açımlı vasıtası penceremiz de hazır konumda. Şimdi ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli dostlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde yirmi metrekare genişliğinde bir yatak odası. Gene dediğim gibi tavan yüksekliği son derece güzel. Tavanda da güzel bir alçı çalışması var. Kanallar oluşturulmuş, spot lambalar verilmiş. Ön tarafı boydan boya sürgülü kapı Fransız balkon tarzında düşünülmüş. Karşıda görmüş olduğunuz gibi güzel bir balkona çıkış kapımız söz konusu değerli arkadaşlar. Birinci katımız bu şekilde. Zemini Salonu, mutfağı, geniş bahçeyi elimizden geldikçe her köşesini tanıtmaya çalıştık. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Yani en üst kata çıkacağız. Esas manzara, esas güzellik de üst katta değerli arkadaşlar. Çünkü katlanır camla kapatmış, gerçekten güzel bir hal almış. Üst kata çıktığımızda yine bir koridor alanımız var değerli dostlar. Şu şuraya değil de hemen üçüncü yatak odasına geçmek istiyorum. Çünkü inanılmaz güzel, geniş, ferah, sürgülü kapı verilmiş, gördüğünüz gibi pencere tarzında yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Plastik lambiri tavanlar kullanılmış, çelik çatı olduğundan dolayı bölgenin en uygun villasından bir tanesi değerli arkadaşlar. Bu arada e, dördüncü odaya geçmeden genel banyomuzu tanıtmak istiyorum. Yani ikinci genel banyo. Hemen banyonun içerisine geldiğimizde kapıyı kapatmam gerekiyor. Gördüğünüz üzere burada Hilton dolabımız antresit renginde, aynamız, çift açılımlı vastas penceremiz ama ciddi anlamda büyük yapılmış. Tuvalet alanı buraya, dediğim gibi duşakabinleri müşterinin tercihine bırakmış. Burada da istenilirse renk ve seçimi siz yapacaksınız. Işıklandırmasını da tavanda yapmış. Gayet de hoş olmuş değerli arkadaşlar. Şimdi dördüncü yatak odasına geçiyoruz. altmışa yüz yirmi yarım at kalebodur döşenilmiş değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tabi ön tarafı komple katlanır camla kapatmış. Biz açtık burayı. İstediğiniz zaman teras yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Telefon televizyon sistemleri buraya düşünülmüş değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Hemen benim bulunduğum konumdan çıkıyorum. Sinan gelecek. Şöyle zoomlarsa deniz manzarası gerçekten çok güzel. Şu ön taraftaki boşluk tamamen park alanı değerli arkadaşlar. Hiçbir şekilde yapılaşma olmayacak. Panoramik deniz manzaramız son derece güzel ve hoş gözüküyor. Bölgenin en uygun villalarından bir tanesi değerli arkadaşlar. Çünkü çok geziyoruz, çok yer araştırıyoruz. Çünkü sizleri Didim'le ilgili bilgilendir, bilgi sahibi yapmak istiyoruz. Dolayısıyla bölgede fiyatlar sekiz buçuk milyondan başlıyor, on beş milyona kadar çıkıyor. Şu anda sunumunu yaptığım villa bölgenin en uygun villası. altı milyon beş yüz bin Türk lirası isteniliyor değerli arkadaşlar. Bununla ilgili pazarlığı da söz konusu. E, Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi kesinlikle unutmayın. Çünkü Didim'le ilgili bilgi sahibi olursunuz değerli dostlar. Yani abone olduğunuzda herhangi bir paranız bir yere gitmiyor. Sadece e, biz günlük iki üç tane video atıyoruz. Dolayısıyla Didim'de neler oluyor, neler bitiyor bununla ilgili bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Yani aynı zamanda Didim'de gayrimenkulünüz vardır veya gayrimenkul almaya çalışıyorsunuzdur veya malınızın değerini öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bizim bu yaptığımız hizmetten son derece güzel bir şekilde de yararlanabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.